Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının tarot bakımını yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, önce bir genel olarak 6 tane kart çekeceğim. Daha sonrasında aşk kartı, iş kartı, aile kartı, bunlardan da devam edeceğiz. Özel bakımlarıma da başladım sevgili dostlarım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, bu genel, evet şu bakalım genel aile durumu için de istiyorum ayrıyeten. Evet, 4 tane de oradan çekeceğim. Sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek, abone olarak, güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Benim için çok önemli bunlar. Emeğimin karşılığı oluyor arkadaşlarım. Evet, sizin için orada belki böyle parmağınızın ucuyla bir tık yapıyorsunuz beğeniye ya da abone olmayan arkadaşlar abone oluyor. Orada bir saliselik şey benim için önemli. Emeğimin karşılığı oluyor. Desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum canlarım. Evet, şimdi aşk kartımız bakalım. Sevdiğin seninle ilgili ne düşünüyor? Ayrıldın mı? Yoksa seni seviyor mu? Neler var? Bir bakalım. Evet, bir de iş kartımızdan. İki tane de iş kartı bakalım çalışanlar için. Çalışmıyorsan eşinin iş hayatı. Yani kendi önün, yolun, iş hayatın. Yani bakalım, çalışmayanlar da vardır bizi izleyenler arasında ama oğlu çalışıyordur, kızı çalışıyordur, ona niyet eder. Yani eşi çalışıyordur, onu niyet eder. Bu şekilde olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi evet başlayalım. Evet. İlk şeyimiz bir büyüğümüz çıktı. Yol gösteren. Siz birine yol gösteriyorsunuz. Anlar anlamaz bilemiyorum. Ama yani sizin gösterdiğiniz ışıkta yolda pek devam etmeyi düşünmüyor. Bir kulağından giriyor öbüründen çıkıyor, senden uzaklaşıyor. Aslında sen onun iyiliği için uğraşıyorsun. Emek vermişsin. Belki eşin, belki karın, belki evladın, belki sevgilin, bilemiyorum. Ona böyle bir yol yön açıyorsun ama o böyle ağaçsız dağlarda kalmış gibi. Yani ne yapacağını ne edeceğini bilemiyor ama senin ışığından da yürümeyi reddediyor. Seni yalnız bırakıyor. Anladın mı? Yani senin verdiğin ona ümitleri yanlış anlıyor adeta diyebilirim. Evet, burada da böyle bir konuda seni çok üzen birileri olmuş. Yaralarını sarmaya çalışıyorsun, uğraşıyorsun, kalbin kırılmış, gönlün kırılmış.
Yani burada yaralarını sarmaya çalışıyorsun. Resmen böyle senin psikolojinle, sinirinle böyle kalbinle oynamışlar diyebilirim. Yani buradaki ama bu şu ağaçların yeşermesi de bu uğraştığın emeklerinin inşallah karşılığını alacaksın. Biraz böyle nankörlerden dolayı müzdaripsin diyebilirim. Evet, bakın burada bir anne, oğul ve bir kişi var. Şöyle söyleyeyim. Burada evlatla uğraşan bir anne. Küçük olur, büyük olur, hiç fark etmez. Onu kendi sandalına, kendi hanesine, yardımına, her şeyle uğraşıyor. Ya da şunları görüyor musunuz? Sanki böyle kapalı bir yerde gibi gelmek istiyor, gelemiyor gibi. Sandalda mı açık bir denizde gelmeye çalışıyor, gelemiyor gibi ama zamanı kısalmış. Bak adası, ağaçları, anladın mı? Bu yakın zamanda gelir. Eğer böyle bir şey varsa yakın zamanda gelecek. Evet, burada da böyle herkes bir araya gelip aile, akrabalar böyle bilmiyorum ablalar, abiler, çocuklar, anneler, babalar bir aile, bir aile içinde bir konuşma olacak. Hakkı yenen birilerinin hakkını yerine verileceğini söyleyebilirim. Bir adaletsizlik olmuş kardeş tarafından, anne tarafından, baba tarafından bilemiyorum. Akraba tarafından, çalıştığı iş yeri tarafından bile olabilir. Sade hane akraba gibi düşünmeyin. Çalıştığı emeğinin karşılığını alamamış birisi de olabilir. Burada ortak bir yol bulunacak, bir konuşma olacak. Yani hak, hukuk, adaletin işleyeceği bir dönem olacak. Ama bunu böyle uzun süredir sabretmişsiniz. İlmek ilmek, halı ilmeği gibi böyle nakış nakış dokurlar ya, ilmek ilmek uğraşmışsın. Yani seni çekemeyen insanlarla da uğraşmışsın. Bu o demektir. Evet, burada çok güzel bir şans elde edeceksin. Yıldızın parlayacak, çok güzel. Duaların karşılığını buluyor. Gelincik tarlaları gibi. Böyle çok dua ettiğin bir şeyin karşılığını bulacaksın diyebilirim. Çok mutlu olacaksın. Burada yani yeni bir başlangıç, huzur, mutluluk bu şekilde diyebilirim. Yani emek verdiğin böyle bir şeyin karşılığını alacaksın, duaların karşılığını alacaksın, hakkını alacaksın. Yani bu hak illaki para pul da olabilir, bakın. Sevgi de olabilir. Beklenenin gelmesi de olabilir. Yani bu hak almak ayrı bir şeydir. Herkesin değişik bir hak anlayışı vardır. Burada şanslı bir döneme giriyorsun, hakkını alacaksın. Evet, burada da benim kalbimi yaralayan, kalbime bıçaklar sokan birisi var diyorsunuz. Yani burada ayrılmış, terk edilmiş, aldatılmış ya da bilmiyorum evlat, yani her şey olabilir. Bakın ille sevgili, eş, koca diye düşünmeyin. Yani bir anne üzülür, bir baba üzülür. Yani burada gerçekten kalbi kırılır. Beklediği gibi olmayan şeyler olur. Bu da olabilir. Kardeşler tarafından üzülür. Yani burada bir haksızlığa uğramışlık var. Bu her şeyi, aldanmayı, kalleşliği, bu her şeyi temsil eder sevgili dostlarım. Yani seni üzen birisini, kalbini yaralayan birisini temsil eder dostum.
Evet, burada hane içinde şöyle söyleyeyim, hayalci birisi var. Yani bir hayaller kuruyor. Tek başına hayaller kuruyor ama bu hayallerini de gerçekleştiremiyor. Bazı korkuları var. Yani hayallerini gerçekleştiremiyor, çalışması lazım. Hayallerini gerçekleştiremiyor, adım atması lazım. Yani burada onu tutan bir şey var. Ama hayal kuruyor. Ama ben her zaman şunu söylerim. Yani bir işe başlarken ilk hayalle başlar ama bu birazcık lay lay lom, yüzleşmeyi sevmeyen birisi. Belki hayatında böyle birisi var, bilemiyorum. Aa, büyük büyük laflar söyler, büyük büyük sözler verir. Bu da olabilir ama hayalperest, ne yaptığını bilmiyor, aynayla yüzleşemiyor diyebilirim. Evet, kutlanacak güzel bir şey olacak. Yani burada özel hayatınızda gerçekten memnun olacağınız, kutlanacak bir şey olacak. Belki kalbim boş, bilemiyorum. Yeni bir aşk ya da düğün olacak. Ya da senin düğünün, çocuğunun düğünü, bilemiyorum. Yani burada güzel kutlanacak ya da birinin sınavı kazanması, okulu kazanması, ne bileyim terfi etmesi, tayininin çıkması, yurt dışına gitmesi. Yani burada güzel kutlanacak olaylar var. Evet, bazı işler umduğunuz gibi olmayabilir. Yani ama kendinizi kesinlikle çok yargılıyorsunuz. Bunu yapmamanız lazım. Yani hep böyle bir olumsuz odaklanıyorsun. Yani kendini affedemiyorsun, başkalarını affettiğin kadar. Kendinde hep bir suçlama var. Niye yaptım, niye bunu, keşke, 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 keşke derken hayat kaçıp gidiyor. Hayatta her şeyin bir nedeni vardır. Yani bu kadar kendini üzmene gerek yok. Bu kadar kendini suçlamana gerek yok. Evet, burada kararlı ve odaklısın. Bir haber geliyor. Bir haberle birlikte bir para girişi var. Yani azimlisin de bir konuda kendini çok iyi savunacaksın. Büyük bir hızla gerçekleşen olaylar olacak. Zorluklar bitiyor. Zorluklar karşısında da böyle kendini savunacak, ziyadesiyle fazlasıyla savunacak kadar güçleneceksin. Ani, beklenmedik, güzel, değişik olaylar olacak hayatında. İnşallah hayırlısı olsun. Evet, aşk hayatınıza bakalım. Seni sevdiğin seni seviyor mu diyeyim. Evet. İlk şöyle başlayalım. İlk bundan. Evet, seni üzen kişi ya da koşullar, yani böyle bir risk almışsın. Anladın mı? Seni sevdiğin birazcık böyle yan çizmiş. Ama sen azimle vazgeçmiyorsun. Biraz cesaret almışsın. Ama az olan hiçbir şeyde razı olmamışsın. Ya tamamen benimdir ya da değildir olayındasın. Hayatında da eski kalıpları yıkacaksın. Aşk hayatında senin iyiliğine hizmet etmeyen insanları hayatından çıkarabilirsin. Yol edebilirsin. Aşık olabilir, evlat olabilir. Yani bilmiyorum ama bu aşk kartı. Ama hayatında sana hizmet etmeyen insanları da hayatından çıkarmaktır. Çünkü evlat da aşktır, sevgili de aşktır, koca da aşktır. Ama burada belki de senin gideceğini anladığı anda her şey değişebilir. Daha güçlü parlayacağım ve yeniyi daha güzel kucaklayacağım. Yani bir küslük varsa barışma, daha güzel olaylar olacak. Burada da bazı konuları hafife almışsın aşk hayatında. Yani burada Yani başka şeylerle meşgul olurken aşk hayatını es geçmişsin. Belki çok üstüne düştüm, öyle değil diyebilirsin ama bir şeyleri alışkanlık gibi yapmışsın. Yani vazgeçmişsin, başka şeylerle meşgul olmuşsun. Karşındaki insan seni böyle de suçlayabilir. Anladın mı? Yani görev gibi değil, sevgi göstermeniz gerekiyor. Onu da sana, senin de ona. Evet, iş kartı sevgili dostlarım. Evet, iş hayatınızla ilgili geçmişe özlem duyduğum bir şey var. Sanki eski iş yerimde daha iyiydim gibi. Ya da iş hayatında <clears throat> devamlılık istiyorsun, yapılanmak istiyorsun, onaylama istiyorsun. Ama bunu sakinlik ve soğukkanlılıkla elde edeceksin. Eğer bir iş başvurun falan varsa bu güzel geçebilir. Bazı ya da bir yerdeysen terfi istiyorsan ya da anlaşamadığın arkadaşların varsa, sana haset edenler varsa bunlar yoluna girecek. Burada acaba benim iş hayatımda bir devamlılık olacak mı diye beni dinliyorsan evet, bir yapılanma değişebilir ama devamlılık olacak diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da kendini iş yaşamında bir baskılanma altında hisseden birisi var. Sanki böyle <clears throat> fikir anlaşmazlığı oluyor. Çözüm bulmaya çalışıyorsunuz ama bir şeyi enine boyuna düşünüyorsun ama biraz da içinde hırs yapmışsın. Bunu söyleyebilirim. Ama istediğin şey gerçekleşecek. Artık neye hırs yaptıysan ama gerçekleşmesi için biraz zaman var. O anı bekleyin derim. Evet sevgili dostlarım. Teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız beni çok memnun edersiniz. Hoşçakalın.